Sayın Cumhurbaşkanımız Ekmeleddin İhsanoğlu, Soma faciasında yaşamını yitiren
Manisa'nın Soma ilçesine ziyarette bulunan Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'na bir maden işçisi tarafından kömür rengine boyanmış ekmek verildi. Çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu 13 Mayıs tarihinde meydana gelen Soma faciasında 301 maden işçisinin yaşamını yitirdiği Manisa'nın Soma ilçesinde temaslarda bulundu. Maden şehitliği ziyaretinin ardından maden şehidi Tezcan Şentürk'ün evine taziye ziyaretinde bulunan İhsanoğlu, basına kapalı olarak yaptığı ziyarette şehidin eşi Nigar Şentürk'e başsağlığında bulundu. Daha sonra Cengiz Topel Meydanı'nda halkla buluşan İhsanoğlu, maden işçileri tarafından karşılandı. Eren Malkoç isimli maden işçisi İhsanoğlu'na kömür rengine boyanmış ekmeği vererek "Sizin lakabınız ekmekmiş, bizim ekmeğimiz de kömür. Sizler bize sahip çıkın, bu ekmeği size vermek istiyorum" dedi. Aldığı ekmeği havaya kaldırarak konuşan İhsanoğlu, "Verdiğiniz emanete sahip çıkacağım, bu ekmeğin hakkını koruyacağız" dedi.
Sizin lakabınız ekmekmiş, bizim ekmeğimiz de kömürdür. Sizler bize sahip çıkın. Bu ekmeği size veriyorum.
Teşekkür ederim. Efendim, o çok aziz bir ekmek. Bu ekmeğin hakkını koruyacağız.
Hoş geldiniz. Sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz.